Teşekkürler. Ay, ellerinize olsun. sağlık çocuklar. Afiyet, afiyet olsun. olsun. canım. Afiyet Riyade olsun. olsun. Allah kabul etsin. Dilerim, afiyet olsun. kalkalım hemen. Hadi. oyun oynayacağız Gönül. Ne oyunu? Ya oturun daha erken. Ne? Ne? Çocuklar yazmışlar gruba okusana ya. Arkadaşlar görüntülü konuşuyorlarmış. Problem yok. Oturup oyun oynayacağız ya. Ya yani o... oyun nasıl bir oyun? Çok güzel bir oyun. Bayılacaksınız. Nerede benim kartlar? Dur. gir girişe bırakmıştım. Emine, Emine şu kartları versene bak. Şeyde, tamam, portmantonun önünde bir çift tane torba var. Ay Kemal amca lütfen başım döndü artık. Yürüyüp durmayın ya. Oturamam. Oturamam Emine daha 2500 adım atmam lazım. <laughs> Ve evet, evet. Şimdi bu torbanın içinde kartlar var, tamam mı? Hı -hı. Bu kartlardan herkes bir sırayla bir tane çekecek. Hı. Çektiği zaman soru neyse o sorunun cevabını verecek. Tamam o kadar. Nasıl sorular bunlar? Ay zor sorular, öyle kolay değil yani. <laughs> zor sorulardan korkmayız biz. <laughs> Şimdi bak bunun içerisindeki sorular bir tanesini söyleyeyim mesela. Ee, bu grubun en sinsisi kimdir? Aa. Yani bunu çeken onu söyleyecek. Yani bu grupta en sinsisi kim? onu söyleyecek mesela. Çok saçmaymış ben oynamam. <laughs> Ay, dur yapma abici oyun bozandık ya. Ne var abi, eğleneceğiz birazcık ya Allah Allah. Peki Tuna başka nasıl sorular var? Söyle bakayım. Ya buna benzer işte mesela bu grubun en rüküşü kimdir filan falan öyle yani tamam mı? Kim çıkarsa o, onun cevabını verecek yani. Ama yani illaki buradan birinin adını vereceğiz. Tabii kesinlikle. Buradan, buradan birisini söyleyecek zaten. Yani, grubu ne? Bu grubun içerisinde. Hmm, bu gece çok eğlenceli olacak. Şimdiden belli. <laughs> ben oynamam. Çok saçma bir oyun. Of! Haluk, zaten gerginim. Yani oynayıp biraz kafa dağıtacağız işte. Hem ayrıca Meltem de sana kırgın. Belki kırgınlığı geçer böylece. <laughs> Yo, onun kırgınlığı geçmez çünkü inat. <laughs> Oynuyor musun? Oynayalım oynayalım babacığım. Hadi gel otur beraber oyun oynayacağız. Ha, yavrum oturamam benim yürümem lazım. Hem ee, ben kahveye gidiyorum şimdi yürüyerek. Kahvede biz okey oynayacağız. Hadi hoşça kalın. Aa, aa, tamam hadi görüşürüz. Güle güle. Aa. <gülüyor> <gülüyor> on bin on bin on bin adı değil ama yani on bin adım da kolay değil günü. <laughs> <laughs> ben de oynayabilir miyim? Olur. Hem <laughs> peki gel sen de başlayalım Ya çek bakalım. <laughs> Çekin. <laughs> <iyi. gülüyor> Saçma bir oyna ben Oynayacağız, Oyuncaz, <laughs> işte. Bu grubun en agresifi kimdir? Heh, şimdi içimizden birinin adını söylemek zorundasın. Ee, çok zor bir başlangıç olur diye düşündüydüm. Tabii ki Haluk Bey. <laughs> ha? Emine'nin çalıştığı yerden geldi. <laughs> Demek öyle Emine. <laughs> Haluk bak. Demek öyle emin ederken bile agresifsin kısaklık. <laughs> evet. Ee, demek Haluk'un adı çıktı. Şimdi sırada Haluk var. Çek bakalım Haluk. Hadi çek bakalım. Hadi bakalım. Haluk <laughs> Karıştır, karıştır. Yani bu cevaplaması çok zor. Kendinizi kurtarmak için birine iftira atmanız gerekse... ...bu odada kime iftira atardınız? Aa, bu bana çıksaydı ben hiç düşünmeden kesin Hüseyin derdim. <laughs> Haluk ama bu odadaki birini söylemek zorundasın. Söyle hadi. Ne Hadi, İyi de ben taş fırın erkeğiyim. Ben kimseye iftira atmam ki. Ay abla, al, Allah aşkına işte, oyun oynuyoruz burada ya. Birisi söyleyeceksin işte. Alınma gücem yok tamam mı? Ayaz biz bu hızla gidersek yani savura kadar bitmez bu oyun. <laughs> İyi tamam. Cevap veriyorum. Hadi. <laughs> ah. Tuna'ya iftira atardım. <laughs> ne nasıl yani baya öyle bana mı atıyorsun evet en yakın arkadaşına ne var bunda Tuna Meltem'e mi atacak iftira hayır tamam Meltem'e atmasın da sana atsın yani Görelim. niye bana atıyor Aa, niye bana, bana atıyor pardon anlayamadım bana ya. ne atıyor o zaman ya, kendin diyordun alınma gücenme yok diye ama o başka bu başka görül. beni söyledi ya ben seni de söyleyebilirdi yani. O açıdan diyorum yani. Pardon, beni niye söyleyecek? Anlamadım yani. E, beni ne söyledi? <laughs> e, Haluk Bey sizi seçti Tuna Bey. Yani oyunun kuralı bu. Evet, senin getirdiğin bu saçma oyunun kuralı bu. Çok kırıldım yalnız. Yemin ediyorum, gerçekten kırıldım. Hiç beklemiyordum yani. Ben ya gönül ya emin edersin diye bekliyordum. Beni ben Yapacak bir şey yok yani. Ben bir kadına böyle iftira atamam yani. Ne yapacağım? Bir tek sen vardı, sana attım. Hadi Tuna, hadi Tuna, çek. Çekiyorum. Hakikaten kıldım ama yani. Valla ne heves kaldı ne bir şey kaldı yani. Hakikaten içimden gelmiyor şu anda görüyorum. Ah, ah. Çekiyorum tamam. Ben i̇stemeyerek çekiyorum birin yani. Ya hadi. hadi. Ha. Aa. <laughs> evet. Ee, grubun en sinsisi kimdir? Çıktı ben bunu değiştirebilir miyim bunu ben? Hayır ee... hayır hayır, cevap ver. Hemen. Sinsiz. Eee. <laughs> <laughs> Şimdi intikam almak için Haluk diyecek ha. Ben sen miyim abiciğim öyle bir şey söyleyeyim? Ben sen miyim yani? Ben açık açık şeyi söylerim yani. E tamam kim? Söyle Tuna. Yani bence bu grubun en sinsisi Gönül. Aa, aa. Ay ben şok. Ben de şok. <laughs> bu ne şimdi Ben miyim sinsi? Hayır ya alınma gücüm yok yani. Nasıl alınma gücem yok yani çok bozuldum ya. ya. Ben mecburen sinsi söyledim Gönül yani şimdi onları nasıl söylüyorsun? Niye mecburen beni söylüyorsun? Hayatım bu bir oyun. Ciddi ama Allah aşkına işte, boş ver. Sen niye o zaman biraz önce öyle afra tafra böyle hallere dağlar yaptın? Aynı şeyim mi abicim? Aynı şey. Nereye aynı şey? Ha, Al alakası yok. Onunla bu aynı şey değil. Nasıl aynı şey değil Tuna Bey? Aynı şey işte. Evet sensin. Tuna valla ben de çok merak ettim. Niye gönül? Ay. Yani biriniz, ya, gönül benim en yakınım. Yani, sizi söylesen üzülebilirdiniz, kırılabilirdiniz. Ama gönül söyledim yani insan yakınınız söylüyorsa ne bu şey yapıyorsun ki? Ben gibi. kırılmadım yani değil mi? Ben kırılmadım. En yakınındaki ben kırılmadım yani. Ama ben gönül sen kırıl yani bak şeyi açısından dedim gönül onu. Yani... İnsan en yakınını korumaya, kollamaya çalışır Tuna. Ama biliyor musun bu iş hep böyledir gönül. Aman o benim yakınım nasıl kırılmaz, aman o beni nasıl affeder, o beni tanıyor, işte üzülmez diye diye hep hayatımız en yakınımızdakini kırıp üzerek geçiyor. <laughs> sinsi. Ama hakikaten ben de şaşırdım. Yani demek ki sen gönüllü bayağı bir sinsi buluyorsun ya. ya <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Zurzeit.